Efendim Alsana İş'ten ben Seyhan Soylu. Yine bir meslek dalında çok başarılı Hale Albayrak Ersoy'la cam sanatını konuşacağız. Ama biraz önce stüdyoda konuğum o kadar kendi alanında önemli bir şahsiyet ki Instagram'da çekim yaptık. Instagram güncellendi. Instagram güncellendi. Etiketleyelim dedik. Şarj bitti. Tekrar yaptık. Bu sefer yazı karakterleri çıkmıyor. Ama burada yazı karakterlerine engel olamayacak Mark Zuckerberg. YouTube'da efendim oraya lütfen hanımefendinin Instagram adresini ve telefon numaralarını devamlı surette rica ediyorum. Basın ve takip edin. Biz de biraz sonra eğer güncellenirse hanımefendiyi takdim etmekten onur duyacağım bir şahsiyet. Onu size bildirmek isterim. Sevgili Hale Hanım, öncelikle bir kere şu kafamdaki inanılmaz takıya bayıldım. Kolyeydi bu. Ben onu aldım kafama taktım. Yani başa tac edilecek bir şey yapmışsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Vallahi billahi.
Çok nazik.
Bir de o kadar nazik ki bizim alsana haberin bitmesini bekledik hanımefendiyi de konuk alayım diye. Nezaketinden de hiç yani özveride bulunarak sağ olsun bizi bu kadar hem onurlandırdı hem bilgilendirdi hem de bir sosyal projede bir çocuğumuza taşıyıcı annelik etti. Öncelikle hepsi için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki şimdi nereden geldi bu cam sanatı ya? Ben bu arada tablo yapıyorum, resim, heykelle uğraşıyorum.
Evet. Çok, çok güzel.
Ebru sanatınla ilgileniyorum. Bir taraftan da camla da ilgili minik böyle sizin gibi profesyonel olmasam da minik minik camla ilgili de çok hoşuma gidiyor. O vitrayın dokunuşlarla o birbirine bağlantıları falan bir şeyler becermeye çalışıyorum.
Bağlanması.
Ama tabii ki bizimki amatörce fazla yok.
Beklerim atölyeme. Bu Kalamış'ta.
Atölyeniz nerede bu arada? Kalamış'ta.
Evet.
Küçük bir atölye mi? Büyük bir atölye mi?
Yani 70 metrekare.
İyi bir atölye.
Yani şöyle garajdan bozma bir atölye.
Sizin evinizin garajı mı?
Evet, evet.
Kendi eviniz müstakil mi?
Altı mı?
Değil ama garajımız var.
Garajı kullandınız.
Evet, apartmanımız eski, garajımız var.
Tam.
Garajımızda yapıyorum ben bu işi. Yani
Peki atölyede o mevcut olan garajınızda eğitim veriyor musunuz?
veriyorum.
Çünkü bu sanat ölüp gidecek yani.
Evet. Evet.
Bunlar çok önemli sanatlar ve bunlar hanımların evlerinde ek gelir olabileceği, para kazanabileceği önemli şeyler yani.
Evet, cam öyle bir şey, öyle bir malzeme. Yani herkes yapabilir, herkes kullanabilir, çok kullanılabilir bir şey. Bir kere hep bizimle beraber değerlendirilebilir bir şey yani.
Ne camı kullanılıyor? Yani normal camı da eritip şekillendirebilir miyiz?
Evet, şekillendirebilirsiniz. Yani pencere camını.
Genelde camı nereden topluyorsunuz?
Tedarikçiler var.
Kiloyla mı alıyorsunuz?
Kiloyla alıyoruz, evet.
Kiloyla alınan bu camın kilosu kaç paradır?
Artık euro ile hepsi. TL olarak yok.
Pahalandı.
Yani 18 Euro'dan 60 Euro'ya kadar cam var kilosu.
18 Euro'dan yani 35 liradan
Hı hı. Yani saydam ve renkli ve gümüşlü diye gidiyor. Yani özelliklerine göre yükseliyor.
gidiyor. Bunlar mesela size karışımlı olarak da satılıyor mu? Mesela şurada çok acayip bir renk var. O rengi siz mi tutturuyorsunuz?
Biz kendimiz tutturuyoruz renge. Yani tabii ki renkler var. Biz kendimiz de renk yapabiliyoruz. Yani birkaç camı bir araya getirip renk yapabiliyoruz.
Bu rengi tek başına mı hocam? Bu. Şu renk tek başına olan bir şey mi?
Bu renk tek başına olan bir şey. Evet.
Bir lale, İstanbul lalesi, ha?
Evet, İstanbul Lalesi.
Sembol.
Ben çok seviyorum.
Öbürü balık, bereket.
Evet, bereket, yonca.
Mavi boncuklar, nazar boncuğu.
Hı hı. Bunlar da öyle üstünde. Yani hepsi şans objeleri, nal.
Öbürü ne hocam? Anlayamadım onu. Nal mı? O nal da berekettir.
Evet. Evet, bu zaten şans kolyesi.
Şans kolyesi mi bu?
Hı hı. Evet, şansla ilgili yani
Bunları satışa sunuyor musunuz?
şöyle evet.
Çok mütevazi bir kadın. Acayip yani benim amacım satıştan yani çok kıyamıyorum diyor. Öğrencilerim diyor satmaları diyor daha hoşuma gidiyor diyor. Ben eğitim vermeyi seviyorum diyor.
Evet. Evet, ben eğitim vermeyi seviyorum. Ben okuyorum hala.
Ama mesela special bir şey böyle istediklerinde ne yapıyorsunuz? Yapabiliyor musunuz? Karşılık veriyor musunuz?
Yapabiliyorum. Tabii, tabii.
Mesela adam dedi ki ben karımın çocuklarımı vesaire şuraya alnımın ortasına şuraya koyacağım ve ben bunu kolye yapacağım dedi.
Hı hı.
Bütün isimleri falan yazıyor musunuz buraya?
Yani baş harflerini yazabilirim, isimlerini yazıp içine koyabilirim.
Hı hı.
Yani öyle muhafaza edebiliriz. Bazı şeyler var, yani murini denen bir şey var. Onunla isimlerini yazıp üstüne montaj yapılabilir.
Tahta mı?
Yok, hayır. Gene hep cam başka bir malzemeyi kabul etmiyor. Cam hep camla birleşiyor.
Aa, içine tahta koyamıyor musunuz?
Yani yanar.
Aa, metal.
Tabii ama metal de çatlatır. Yani onun bazı prosesleri var fırında falan.
Camı çatladı.
Yani o proseslere uymak gerekiyor. Öyle zor bir şey.
Peki evimizde ben merak sardım. Küçük fırınımı da aldım.
Hı hı.
Evde de büyük ocağa gerek var mı?
Yani evde artık çok güzel aletler var.
Eskiden
Evet, evde yapabileceğiniz bir ortam oluşturabiliyorsunuz. Yani ben garajım yokken evimde yapıyordum.
öyle mi?
Evet, yani
Peki o cihaz kaç para?
o cihaz şu anda yani 20 bin lira civarında.
Ama 20 bin lira mesela sermayeli, diyelim ki 30 bin liraya bir takım yapıldı.
Hı hı.
O 30 bin liraya yapılan takımla ayda 5-10 bin lira insan para da kazanabilir.
Yani evet kazanabilir.
Başarılıysa.
Tabii başarılıysa kazanabilir. Yani
Popüler olması için Instagram sayfaları, diğer sosyal medyalardan bizim gibi beceriksiz olmamalı.
evet sosyal medyalarını da kullanması gerekiyor.
Bir de ben Türkiye'de en fazla takipçisi olan kişilerden biriydim biliyorsunuz. 2 milyon 700 bin, 2 milyon 700 bin de askıya aldı Instagram beni.
Benim de hiç takipçim yok. <laughs> Öyle mi?
Evet, arada sırada edepsizlik yapıyorum diye.
Böyle şeyler yapıyor Instagram, duydum yani.
2 milyon 700 ve iyi de para kazanıyordum oradan, gitti.
Duy. Hı.
Mark Zuckerberg, size sesleniyorum. Vardır ya öyle hani.
Evet, evet.
Peki kime seslenmek lazım camla ilgili? Yani Kültür Bakanlığı'na sizlere destek vermesi için seslenmek lazım mı?
Vallahi yani biz kendi kendi camiamız içerisindeyiz yani.
Yani ev hanımlarına bu konuda Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı veyahut da Turizm Bakanlığı veyahut da ne bileyim Kültür Bakanlığı bu konuyla ilgili size yakın oluyor mu?
Hı hı. Bir şeyde kurslar var yani. Hı hı. Yok yani bizim hiçbir ilgimiz yok.
Katkıda bulunuyor mu ekonomik anlamda?
Yok yani herhangi bir şeyimiz yok, ilişkimiz yok.
Evimizde kendi kendimize geliştiriyoruz.
Kendi kendimize yapıyoruz.
Peki. Hayır, sizin ilişkiniz anlamında değil, mesleki anlamda söylüyorum.
Mesleki anlamda yani benim bildiğim şey yok. Yani Kültür Bakanlığı sanatçıları var mı?
Peki bu ismaklar mismaklar var, onlar da.
Evet, İSMEK'lerde var, kurslar var, boncuk kursları var.
İsmek.
Gidebilirler, ücretsiz yani kurslar. Üniversitelerin bölümleri var. Yani 8
Siz eğitimden para alıyor musunuz?
alıyorum tabii.
Alıyorsunuz.
Hı hı.
Peki ne kadar sürüyor eğitim?
Değişiyor yani günlük eğitim alanlar var, saatlik eğitim alanlar var. Yani tadımlık atölyeler var. Tadımlık atölyelerde geliyorlar. Sadece o günlük bir cam yapıyor ve gidiyorlar.
Hı hı.
Yani.
Ben geliyorum yanınıza. Şunu alayım kafanızdan.
Tamam peki.
Çok şekersin çünkü. Gel şöyle de yapayım. Hanımefendi biraz entelektüel takılan bir hatun ya.
Kendi güzelliğine de bakmıyor.
Ay sağ olun. <chuckles> Yok.
Yani öyle bir kibar bir kadınla sohbet ediyorum ki.
Çok utandırdınız beni şimdi. <chuckles> Kızardım.
Ama çok şekersiniz. Bir kere çok inanılmaz kalibrasyonu çok yüksek. Çok şık bir kadınsınız.
Teşekkür ederim.
Yani sizinle sohbet etmenin
Ay sağ olun. Ay çok naziksiniz.
hazını almak istiyorum. Onun için de çok rahat olmanızı istiyorum. Bu hediyenin karşılığını vermek istiyorum size.
Ay o çok ben gönülden şey bir de şey sizin enerjiniz de çok güzel söyleyeyim onu da.
Müthiş güzel. Müthiş güzel bir hediye.
Ben birine hediye yaptığım zaman bu benim kendi şeyim, argümanım yani. Yaparken bakarım. O hediye yaptığım patlar mı çatlar mı?
Ben bunu taktım.
Sizin müthiş rast gitti işiniz yani.
Bakın bunu taktım, esniyorum. Neden?
İşte şey alacak yani negatif enerjinizi. Gerçekten.
Ay! Ay çok güzel.
Ben size.
Ben kendi kendime okuturum dostlarıma.
Hı hı.
Başka birisi okuyunca daha rahat geliyor insanlara.
Evet.
Biraz inançla ilgili şükür olsun Allah bize bol nasip eylemiş.
Evet, ben de çok büyük faydasını görüyorum.
Ve ben çok seviyorum. İnançlı olmak çok güzel bir şey Hale Hanım ya.
İşte onun için size diyorum ki enerjiniz çok yüksek, işiniz çok rast gidiyor. Gerçekten. Yani.
Ay!
<chuckles> Ben <chuckles> sıktım sizi herhalde.
Ay müthiş güzel.
<chuckles> Sizi sıkmadım değil mi?
Ha? Ay ne münasebet. Estağfurullah. Şey bu benim şey var. Parapsikoloji olsun.
Hı hı. Benim de var.
Dini bütünlükle olsun.
Hı hı.
Dua etmeden kesinlikle yatmam veya namaz kılmadan.
Allah kabul etsin, çok şahane.
Ve muhakkak abdest alırım, kalbim durur, bir şey olur. Gusül abdestimi almadan asla ve asla uyumak istemiyorum, mutsuz oluyorum. Mesela bu tür şeyleri de ritüeller olmadan takınca ay! Ay! Bu tür şeyleri böyle ritüelsiz takınca, böyle abdest mabdest almak hani dualarla falan böyle, bunu böyle taktım ya sanki böyle omuriliğimden böyle bir enerji falan çıkıyor. Tabii bu bende etkisi oluyor. Herkeste olacak diye bir şey yok. İnsanların duru gözleri açık olanlara daha mı çabuk tesir ediyor?
Olabilir.
Siz de böyle bir şeyler takarken inançlarınız yüksek değil mi sizde?
Evet, benim çok, evet.
Yani ben sıyırmadım değil mi?
Hayır.
Tamam. Çünkü ben de diyorum ki ulan diyorum kendi kendine diyorum bir şey mi yapıyor? Mesela birisi bir şey veriyor hediye ya.
Yok hayır.
Herkesten hediye de almıyorum hala.
Çok iyi edersiniz.
Kötü bir enerjisini helal etmez, melal etmez aman ne olacak diyorum.
Gerçekten. Evet. Evet, evet, evet.
Yani Belki bana yaramayacak falan gibi yapıyorum.
Evet.
Kendim böyle dokunarak kimseye bilmediği bir şey yapmak istiyorum. Acayip güzel bir kere. Bunu ne yapıyorsunuz? Neyle yapıyorsunuz bunu? Cam yapıyorsunuz da içine ne yapıyorsunuz bunu?
Cam üfleyerek yapıyorum.
Ne koyuyorsunuz da bu kadar?
Hep cam. Yani
Cam iletkeni çok yüksek olduğu için mi hızlı böyle hareket ettim ben şimdi?
evet. Yani benim ona kattığım şeyler var herhalde.
Ne mesela?
Yani enerji olarak. Yani ben size çok
Enerji olarak. Okuyor musunuz mesela kolyeleri? Yani insanlara yaparken veya bir tılsım vesaire yapıyor musunuz? Tılsımlı mı?
yani tabii ben öyle bir şey yapamam ama mesela yani içerisine bir şans, yani çok yüzyıllardan beri gelen ritüeller var yani.
Ritüelleri.
Ben de mitolojiyle ilgileniyorum. Sonuçta tarih okuyorum. Ve ben öyle kendimce bir, yani ben cam okuyorum da ama tabii okuyorsunuz yani tarihi okuyorsunuz mecburen yani sonuçta nereden geliyor, nereye gidiyor.
Tarih mi okuyorsunuz? Tabii. Cam sanatının eğitimi ne kadar sürüyor?
Yani normalde 4 yıl.
Siz kaçıncı sınıftasınız?
Ben yüksek lisans yapıyorum Anadolu Üniversitesi'nde, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde. <laughs> Yani ne yazık ki biraz geç oldu ama
Ya saçmalama, bu kadın enteresan mütevazi bir kadın.
şey
Yani kendindeki özellikleri dışarı çıkarmayan, mağmada, kendi mağmasında saklayan, böyle volkanik bir patlamayı falan bekliyor herhalde.
<laughs> herhalde.
Öyle bir şey yok. O patlama benim zaten.
Evet.
Big Bang'im ben.
Evet.
Öyle düşünün.
Doğru söylüyorsunuz.
Peki dönüşüm yapalım o zaman sohbetimizin başına. Cam sanatı ne zamandır ilgileniyorsunuz? Niye? Cam sanatı size bu kadar enterese etti, merak ettim.
Yani camı çok seviyorum ben. Saydam olması, çabuk tepki vermesi, yani çabuk kırılabilmesi, başka şeyle birleşememesi, sadece kendisiyle birleşebilmesi.
İletkenliği yüksek olması.
Yani hoşuma gidiyor, çok etkiliyor beni.
Bazen mesela onu üflüyorsunuz ya, beklemediğiniz bir şey de çıkabiliyor nefesten, değil mi?
Işıkla değişiyor. Evet. Çıkmaz mı? Tabii ki. Patlıyor.
Evet, çok enteresan bir şey çıktığına denk düştünüz mü mesela?
Yani düşmedim.
Benim bir arkadaşım var, Lübnanlı ve bu cam sanatını hobi olsun diye yapıyor.
Yani hı hı.
Bir gün üflerken Allah yazarak çıkmış.
Oo, yok hiç öyle bir şey bana denk gelmedi. Yani benim için olmadı.
İrkildim dedi, korktum dedi.
Olabilir, olabilir.
Olabilir. O şekil Allah, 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 Allah da.
Yani çok mümkün, çok mümkün. Çok sürprize açık bir şey. Yani ben bilmiyorum, cam çok etkileyici gerçekten.
Cam sanatı inanılmaz güzel ve toplum nezdinde de kabul gören biri. Peki gelecek kuşaklarda bunu sürdürmek mümkün mü? Hani vardır ya, ustaların, kalfaların yetiştirilmediğinde o kalfalar gün gelecek mesleği öldürecek diye derler ya, bir atasözü var.
Bence mümkün. Evet, evet ama biz çok birbirimize öğretmeyi seviyoruz, bizim camiamız.
Hocalarımız çok iyi. Yani çok destek oluyorlar bize.
Kalır mı cam sanatı?
Bence daha ilerliyor hatta yani. Çok iyi yerlere gidiyor yani. Bence seçsinler bir kere sanatsal obje olarak çok şu an yani Türkiye'de çok iyi durumda.
Siz kaç yıldır ilgileniyorsunuz?
Ben 9 yıl oldu.
9 yıldır.
Hı hı.
9 yıl. Yani bir hayli ilginç şeyler de yapabilecek tecrübeye sahipsiniz.
Evet, artık sergilere katılıyorum yani sempozyumlara katılıyorum.
Mesela neler oluyor mesela? Neler? Yani bana Seyhan şu çok ilginçti, şöyle bir şey yaptım dediğiniz ne var?
Yani her şey bilemiyorum şimdi nasıl bir şey söylemem gerektiğini.
Ya kadın yani kadın acayip yani.
<laughs>
Ben de bu kadar böyle mütevazi olabileceğim mi yoksa böyle hep çatlak mı olacağım karşınızda bilmiyorum ama kadın o kadar ve estağfurullah yani kadın o kadar mütevazi ki yapmış olduğu, ay bakar mısınız?
Ne güzel işte. Onun için siz buradasınız, ben yokum.
İnanılmaz güzel ya. İnanılmaz güzel.
<laughs> Güle güle kullanın.
Şuraya bakın. Kadın bir şey yapıyor ve utanıyor. Biz takarken böbürleniyoruz. Bak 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 işin komikliğine bak. Peki tüm bu süreçlerin içerisinde 9 yıl içerisinde ne zaman garaja geçtiniz? Evde ne kadar sürdü bu olay?
2 yıl oldu.
2 yıldır garajdasınız.
Evet.
Peki garajda öğrencileriniz var mı?
Çok az oluyor çünkü şu an hani okulla ilgileniyorum. Tezimi yazıyorum. Yani tezim var şu anda.
Vaktiniz de mi yok eğitim vermeye?
Var, yok var. Hayır, vaktim var ama hani yani reklam olarak
Enişte bey ne diyor? Hatun şu cama ayırdığın vakti bana ayırsaydın da ben seni camdan görüp
ben her şeye vakit ayırıyorum. Çok enerjim yüksek.
acaba eşiniz sizi camda mı gördü ki?
<laughs> Evet doğru. Yok eşim seviyor, çok seviyor yaptığını.
Ne işle meşgul enişte bey?
Gemi kaptanı.
Gemi kaptanı. Adam bir gidiyor size camlara teslim ediyor sizi.
Yok artık emekli.
Emek.
Beraberiz yani. Geliyor benim yanımda oturuyor. Çok seviyor. Yani denemedi ama çok seviyor. Yani hoşuna gidiyor, bakıyor, soruyor ne yapıyorsun diyor işte. Yaptıklarımı çok seviyor, beğeniyor. Beni destekliyor yani.
Kendisi de dokunmak istiyor mu mesela, bana da öğret kafam dağılsın falan diyor.
Yok, sadece ona kalem yaptım. Çok mutlu oldu. O, şey yani kalem çok hoşuna gidiyor. Çok seviyor onunla yazmayı yani.
O kalemle mi yazdın?
O kalemle yazmayı seviyor.
Peki o kalemin nasıl kıvırdınız onu?
Eski türde gibi yani mürekkeple yazıyorsunuz yani çok şey güzel bir şey yani cam kalem.
Mürekkep kalem.
Yarım yani bir sayfa doluyu yazabilirsiniz yani.
Uğraştınız enişte beyin kaleminle. Kadın bak es geçiyor. Klasla bak. Yok yani enişteye yazdım ama sorma diyor. Ayıp diyor yani. Eski İstanbul hanımefendisi Kalamış'tı tabii ki.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki Kalamış kızsınız öyle mi?
Değilim. Ben evlenince geçtim.
Nerelisiniz?
Ben Bakırköy kızıyım.
Öyle mi?
Evet, evet.
Bakırköylüsün. Ben de Samatyalıyım.
Öyle mi? Biz aynı,
Samatya eski Ekari Mekaliyetler, eski Rumlar, Gregoryanlar, Musevilerin olmuş olduğu bir Samatyalıyım ben de.
Evet.
Peki bu sürecin içerisinde kendinizi niye paraya çevirmediniz de niye akademisyen olmayı tercih ettiniz?
Aslında akademisyen de olmadım. Paraya da yani herkesin benim ticari yönüm zayıf.
Becerilerim yok mu diyorsunuz?
Yani ben yıllarca çalıştım, emekli oldum.
Nereden?
Bir tekstil firmasından. Yani çalışırken de böyleydim ben. Hiç görünmezdim yani.
Pazarlama yeteneğiniz yok muydu?
Hayır yani
Ben mesela sizin tarzınızda bir kadını çalıştırmam yanımda.
evet. Yani ama onlar çok memnun oluyorlardı.
Gerçek söylüyorum yani. Hayır, sizin bir akademisyen, sizin gibi birinden eğitim almak hem insana bir şey öğretirken bir de ahlak dersi verirsiniz.
Çünkü biz...
İnsana fütur dersi verirsiniz. Çok klasmanı yüksek bir kadınsınız ama yanımda çalıştırmam.
Estağfurullah. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yani kadın her şeye ılımlı, her şeye yumuşak davranın.
11 yıl çalıştım iş yerimde. Çok severdik.
Branşınız neydi orada?
Yöneticiydim, bölüm yöneticisiydim. Desen tasarımı ve imalat sorumlusuydum. Çok yaşayın.
<coughs> Elemanlar peki?
Onlar da vardı. Yani elemanlarım da vardı.
Herhalde iş yerinde hiç adam çıkmamıştır benim böyle bir yöneticim olsa.
Valla çıkmadık. Biz çok güzel, evet yani patronum da çok iyiydi. 11 yıl çok güzel çalıştım yani. Kızım olunca çıkmak zorunda kaldım.
Ya çok yumuşak bir kadınsın.
Mecburen.
Çok keyifli bir kadınsın.
Sağ olun.
Peki bu işle ilgili mesela neler yapabiliyorsunuz? Kolye, yüzük, bilezik, takı, küpe, taç.
Valla burada da ben sizin gibiyim. Eserekliyim yani. Sıkamıyorum kendimi hiçbir şey için.
Mesela.
Yani
Ama en ilginç bana ne yaptığınızı söylesenize.
valla en son bir sempozyum için bir eser ürettim. Çok güzeldi.
Neydi?
Beton meyveler yaptım cam içerisine. Çok evet yani
Beton meyveler. Betondan meyveyi camın içine koydunuz.
cam meyveler yapıp içine beton döktüm. Öyle söyleyeyim yani. Böyle büyük gerçek boyutlarında meyveleri cam üfledim. İçine beton döktüm ve beton bir filenin içerisinde sergiledim. Evet.
Bunu görmek isterim fotoğrafını.
Gösteririm isterseniz yani programdan sonra gösteririm.
Bayılırım, bayılırım.
Hı hı.
Ya, çok ilginç.
Evet.
Ben bir tane çok enteresan bir yapı görmüştüm. Hollanda'da biliyorsunuz çok bu sanatla ilgili sokakta acayip şeyler yapıyorlar.
Hı, evet. Evet.
Sokağa bir tane heykel yapmışlar Amsterdam'da. Cam sanatı.
Hı.
Gökkuşağı gibi, LGBT bayrağı gibi böyle rengarenk, dev kocaman.
Hı.
Onun başka bir versiyonunu da Lyon'da görmüştüm, Fransa'da. Cam sanatı sokakta çok teşhir edilen bir sanat mıdır? Yani belediyeler bunu büyük çapta istemiş olsalar
Tabii çünkü
Girer misiniz?
Olabilir tabii, tabii ki. Yani dış modüller yapılıyor tabii tabii tabii.
Çok da hoş olacak bir şey, değil mi?
Tabii. Modüler yapabiliyorsunuz yani imkanı var.
O parçaların birleştiriyorsun.
Sudan etkilenmiyor yani hiçbir şeyden etkilenmiyor, bozulmuyor.
Evet, yani demirden daha iyi.
Yani ikisi de yani birbirleriyle kullanılabilirler ama ayrı ayrı yani.
Hayır, demir de alaşım içerisinde.
Tabii bir kere geçirgenliği var camın yani o çok güzel. Yani ışıkla birleştiği zaman müthiş şeyler çıkıyor ortaya. Yani ışık gölge oyunları şahane oluyor yani. Metalde bir yani ışık oyunu var ama bir geçirgenliği yok yani.
Şey gibi aynada hani ayna vardır ya, aynanın o folyosu yangın çeker, güneş çeker ve yangın çıkarır.
Hı hı.
Camda öyle bir risk var mı?
Evet.
Var mı camda da?
Evet var. Yani olabilir ama çok değil yani o kadar.
Hani iletkenliği arttırıyor.
Ama şey hayır yani o kadar büyük kütleler o kadar ısınmıyor yani. Hani küçük parçalar daha çok ısınabiliyor güneşten. Yani büyük kütlelerde herhangi bir şey olmuyor. Yani dışarıda heykel olarak kullanılan cam var yani.
Peki cam heykel yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
En büyük boyut ne?
En büyük boyutlarım benim 50 santim kadar.
Hala.
Çünkü sonuçta büyük fırınlarla ilgili bir şey. Ya da modüler büyüklükte yapıyoruz. Daha o kadar büyüğünü yapmadım henüz.
Yani mesela 50-50-50 parçaları koyup 3-5 metre yapabilirsiniz değil mi?
Ama düşünüyorum yani modüler. Evet işte öyle düşün. Evet, evet öyle bir projem var evet.
Yani puzzle'ı birleştirir gibi. Ne istiyorsunuz?
Modüler.
Modüler ne yapmak istiyorsunuz?
Yani şey yapay zeka ile ilgili bir şey yapmak istiyorum yani. Hı hı.
Beyin şeffaf çünkü.
Genelde evet yani böyle bir şey istiyorum.
İçine beyin mi koyacağız?
Çalışmak istiyorum. <laughs> Yok hayır. Başka bir şey koyacağım. Yani ne yazık ki bizim beynimizin içi başka şeylerle dolu.
Ben mesela eczanelerde ve tıp doktorlarının kullanmış olduğu heykeller var ya, aparatlar.
Biraz. Hı hı.
Mesela içine organlar da yapılarak çok iyi bir cam olabilir.
Evet, bir tane
İnsan anatomisini mesela 3 metre boyunda veya uyduruyorum şimdi 1,80 olsun.
hı hı.
İçindeki bütün anatomik olarak bak ben böyle bir şey görmedim mesela.
Evet yani evet bilmiyorum nasıl bir şey olur.
Deneyin bunu. 1,80 boyunda ama içi şey olmalı. Organlarımız, kemik yapımız, kılcal damarımız falan.
Hı hı. Hı hı.
Camla müthiş olur ya.
Evet biraz zor olur ama yani çok yani ömrüm yeter mi bilmiyorum yani.
Zor mu olur? Fosfor da atılırsa iç. Fosfor da atılırsa düşünün yani çak diye.
Düşünemiyorum evet.
Çok güzel olur.
Çok güzel olabilir gerçekten.
Yapın bunu ya.
Bakayım.
Peki size sormamı istediğiniz bir şey var mı?
<laughs> Söz vermeyeyim. Yok teşekkür ederim. Gayet güzel sordunuz, beni konuşturdunuz.
Siz de normalde de konuşmayan birisiniz.
Sağ olun.
Çocuğunuz var mı?
Ya yok çok severim konuşmayı. Çocuğum var evet.
Ama televizyonda olduğumuz için mi çekiniyorsunuz?
Kızım var bir tane. <laughs>
Normalde sohbet.
Yoksa normalde çok sohbet ederim. Çok eğlenirim yani.
Peki çocuğumuz kaç tane?
Bir tane.
Bir tane kızımız mı var?
14 yaşında. Evet.
Allah bir kere analı babalı büyüsün.
Amin inşallah.
Sizin gibi böyle müthiş kalibrasyonu yüksek, entelektüel Bir annenin olması çocuğuna çok faydası olacak gibi geliyor ama siz parmaklarınızı neredeyse yiyeceksiniz yani enteresan bir şekilde.
Ona sormak lazım. Bakalım. Evet. <laughs>
Peki tüm bunların yanı sıra lütfen Hale Albayrak Ersoy'un numaralarını rica ediyorum. Bol bol ve sık sık geçmenizi istirham ediyorum. Bu numaralardan hanımefendiye ulaşabilirsiniz. Bu kadar. Bakın herhalde şimdiye kadar binlerce röportaj yaptım. Böyle sizin tarzınızda, sizin böyle çok profesörleri, bakanlarla, milletvekillerine sohbet ettim. Onu karşı tarafa hissettiriyorsunuz biliyor musunuz? Yani ben esnaf değil sanatçıyım diye bunu hissettiriyorsunuz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Acayip yani, bu çok güzel bir şey.
Tamam.
Bunu başarmanız var ya, ben bayıldım size.
Ne mutlu o zaman.
Çok kişilikli, çok şahsiyetli ve mesleğine çok önem vererek bunu ticari meta haline değil de insanların bilgilenmesi için aktarmak, o da başka bir sanat ya.
Sağ olun. Evet. Evet.
Siz sanat içinde sanat yaptınız biliyor musunuz?
Öyle mi? Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de beni aydınlattınız. <laughs> Bazen biz kendimizi görmüyoruz çünkü karşı tarafın eleştirisi bizi daha çok şey yapıyor.
Acayip. Ben de size bir şey hediye etmek isterim.
Teşekkür ederim.
Umut! Umut! Ben de bir hediye etmek istiyorum. Muhakkak. Yani ben size bir şey hediye etmem lazım.
Neden?
Ve şu anda yayındayım. Yayını da kesmeyin verirken. Yani bu kadar
Çok utandırdınız.
şık. Vallahi yok. Çok ciddi söylüyorum yani. Bu sohbeti yaparken bana lütfen bir içeriden benim Japonya'dan getirmiş olduğum kolyelerden bir tane verir misin? Kesin. Yani bunu vermem lazım size. Sizin gibi bir takı ustasına ben de bir şey hediye etmem lazım.
Ay, çok teşekkür ederim ya.
Çünkü o firmayla bütün çizimleri ben yaptım.
Çok utandım.
Ve Bulgari ile görüştüler firma.
Ne kadar güzel.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı Japonya seyahatinde takip ettik. Ve o süreç içerisinde bir anlaşma yaptım.
Çok güzel.
Ve bu anlaşmanın bütün çizimlerini vesaire de ben yapınca size de bir tane hediye etmek isterim.
Nefis. Ay çok etkilendim ben de.
Yani çok usta bile değilim sizin gibi ama nacizane ciddi içinde enerji olan bir manyetik sistemini onlar, tasarımını ben yaptım.
Estağfurullah.
Çok güzel oldu.
Çok merak ettim.
En azından benim için çok güzel. Belki çok hani aa falan olur ya ama hani insan bir şey yapar ya, belki kendi buzağısını hani ben sizinkini severek taktım da ben bilmiyorum siz bunu severek takacak mısınız?
Öyle değil.
Sizde o kadar çok...
Ben kıyamam ki bunu takmaya vallahi.
Ay saçmalama canım. Saçmalamayın.
Ay, teşekkür ederim. Şimdi gözlüğümü kullanabilir miyim?
Şimdi gözlüğünüzü kullanın.
Çok güzel. Bir şey var mı?
Size çok uğurlu gelsin.
Manyetik dediniz.
Manyetik enerji,
Aa.
eklemlerinizle ilgili sıkıntınız varsa, ağrılarınızla ilgili varsa, menopozla ilgili herhangi bir sıkıntılar olursa, bunu genelleme olsun diye herkese söylüyorum.
Ay, çok fena. Yürüyemiyorum hatta. Takayım mı?
Çok işe yarayacak. Ben takayım mı size?
Bakayım. Ben şimdi utandım.
Bol bereketli olsun, bol şans getirsin.
Ay inşallah.
Efendim ben bugün Hale Albayrak Ersoy'la çok kişilikli ve şahsiyetli gerçekten yapmış olduğu mesleki kariyerine bu kadar özen gösteren ve bunu ticari meta haline getirmek istemeyen, yalnızca ev hanımları ve beyler, yani ilgilenen kişileri işi öğretmek için ben geldim ve bir sosyal projeye de destek olmak için dedi, şereflendirdiniz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Çok kıymetli bir hediyeye sahip oldum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Siz de hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.